Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz network adresleri. Ama önce bir network paketlerinin türlerine bakacağız. Burada alıcı kümesi de diyebiliriz. Unicast, Multicast, Broadcast ve Anycast. Unicast arkadaşlar, yani şu, şu şekilde düşünebiliriz. Mesela bir masadasınız, bir grup arkadaşla berabersiniz. Direkt biriyle konuştuğunuz zaman direkt bir iletişim sadece onunla sağladığınızda bu Unicast bir iletişimdir. Unicast paketleri de yani direkt iletişimde olduğu zaman Unicast paketleri olarak geçer. Multicast'te belirli bir grupla konuşuyorsanız, işte geçen toplantıya gelenler kimlerdi falan filan, sadece gelenler cevap verir. Ben, ben, ben diye işte. Broadcast'te herkese, mesela bir dahaki toplantımız şu saatte yapalım dediğimizde herkese olmuş olur. Bu da ulaşabildiği herkese, yani o masadaki herkese konuştuğunuz zaman buna da broadcast diyebiliriz. Anycast ise biraz daha değişik bir yapısı var. Anycast'te arkadaşlar, yani mesela masadasınız yine bir tane saatiniz bozuk diyelim. Bu saati yaptırmanız gerekiyor değil mi? Arkadaşınıza yani ben bu saati yaptıracağım dediğinizde oradan biri diyor ki ben yaptırırım sorun değil diyor. Ama saati o mu yapacak? Başkasına mı yaptıracak veya verdiği kişi başkasına mı yaptıracak bilmiyorsunuz. Sadece siz saatinizin yapılmasını istiyorsunuz. Arkadaşınıza teslim ediyorsunuz. O ne yapıyor ne ediyor geri size gönderiyor yapıyor. Buna da Anycast yapısı deriz. Yani iletişim paketi deriz. Evet, bu da bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da bu adres yapısına devam edelim arkadaşlar.